Enfes Mutfak kanalımdan bugün de herkese merhabalar. Sizlere bugün hayran olacağınız mükemmel ve çok kolay pratik bir tarif hazırladım. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına bir bakalım. Öncelikle oda ısısındaki iki su bardağı suyu yoğurma kabına alıyorum. bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı mayayı ekliyorum. Maya ve şeker eriyene dek karıştırıyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü klasik iki yüz mililitredir. Daha sonrasında un ilavesine geçiyorum. Ben toplamda dört dört buçuk su bardağı arası un kullandım. Lütfen ama lütfen kontrollü olarak ekleyelim. Ele yapışmayan yumuşak pürüzsüz bir dokuda hamur olmalı. Yarım tatlı kaşığı tuzu da ekledikten sonra güzelce yoğuruyorum. Burada hamurun kıvamı gördüğünüz gibi sakız gibi olmalı. Yaklaşık toparladıktan sonra dört beş dakika kadar da gene yoğurdum. Kıvamı net ve güzel anlaşılsın diye istediğim sonucu sizler de elde edebilirsiniz diye burayı detaylı gösterdim. Un serpmiş olduğum masanın üzerine yoğurup güzelce toparlamış olduğum hamuru aldım ve, e, parçalara kesiyorum. Kestiğim her bir parça hamuru güzelce yuvarlayarak düzgün bir beze haline getiriyorum. Benim yapmış olduğum boyutlarda toplam on beş adet beze elde etmiş oldum. Yine burada sizlere hamurun dokusunu ve kıvamını net olacak şekilde göstermek istedim. Çünkü bu oldukça önemli bir püf nokta. on beş adet bezenin hepsini de hafif unlayarak oval şekilde, e, servis tabağı boyutunda olacak şekilde açıyorum. Malzeme listesini de yazılı ve ölçülü olarak da videonun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. on beş adet bezeyi hazır ettikten sonra bir kabın tabanını, e, yüz gram eritilmiş yağ ve bir su bardağı sıvı yağ ile karıştırdım. Bu yağ karışımından, e, kabın tabanını yağladım ve hamurları tek tek tabağın içerisine alıyorum ve üzerlerini bolca yağlıyorum. Yağlama işlemimiz oldukça önemli. Yağı erittikten sonra kesinlikle oda ısısına gelmesini bekliyorum. Kesinlikle kaynar kaynar kullanmıyorum. Aksi takdirde hamura kaynar, e, yağı uyguladığınızda hamur yapışır ve çok böyle cıvık hale gelir. Sonuncu hamuru da koyuyorum ve kalan yağı da üzerine sürüyorum.
Yine diğer bir püf noktamız, üzerini kapatıp yaklaşık otuz dakika, e, oda ısısında bekletiyorum. otuz dakika kadar dinlendirmiş olduğum hamurdan hemen açmaya başlıyorum. Açmaya dediysem açma işlemim gördüğünüz gibi yaklaşık bir iki saniye kadar. Hamurun orta kısmından başlayıp çekiştiriyorum ve bu şekilde uzuyor. Hamurumun, e, hamur matımın ölçüsü altmış beş santim. Gördüğünüz gibi, e, matın üzerini geçiyor ve iki taraftan da kenara sarkıyor. dört beş adet hamuru bu şekilde sıra sıra hemen saniyeler içerisinde açtım. Bu hamura siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Hiç börek yapmayı bilmiyorum, hiç oklava kullanmayı bilmiyorum, merdane kullanmayı bilmiyorum diyenler bile bunu bir usta gibi saniyeler içerisinde yapabilir sizlerin de gördüğü gibi. Hamurların baş kısmına ufalanmış beyaz peynir yerleştirdim. Siz istediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Ve hamurun başlarından gördüğünüz gibi ortaya doğru çekiştirerek kapatıyorum. Ben şöyle oklavaya sararak şekil veriyorum. Söylediğim gibi siz istediğiniz şekilde hamuru sarabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. on beş adet hamurun hepsini de aynı yöntem ile tamamlayıp yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Zaten tek seferde bakın en az altı adet hamuru açtığım için hemen böyle dakikalar içerisinde, yani daha doğrusu beş dakika bile sürmeyecektir bu böreği bitirmeniz. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Umarım sizlere yine faydalı olabilmişimdir. Tüm hamuru tamamladıktan sonra kalan bir yemek kaşığı kadar yağı hamurun yüzeyine sürüyorum. Dilerseniz yumurta sarısı da ekleyebilirsiniz. Ben ihtiyaç duymuyorum. yüz seksen derecelik ısınmış fırında pişirdim. Hemen bir tanesini alıp sizlere doku testi olarak göstermek istiyorum. Ben mümkün olduğunca sizlere tüm püf noktaları anlattım güzel sonuç alabilmeniz için. Umarım sizler de denersiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Yeni tarifler